Merhaba arkadaşlar. Unit Converter diye bir çalışmamız var. Burada e, mile'dan kilometreye, kilometreden de mile'e e, hesaplama yapan çok basit bir screen flow yapacağız. E, from olacak, to olacak, bir de amount olacak. Biz nereden nereye çeviriyorsak onları belirttikten sonra amount'u da girdikten sonra ekranda e, kaç kilometre, kaç mile var, kaç mile kaç kilometre var onu bulmaya çalışacağız. Öncelikle bir screen flow yapalım. Screen flow'umuzla o çalışmaya yapabiliriz. Yeni bir flow yapıyorum ve screen flow'u seçiyorum. Evet, madem bir screen flow'umuz var, madem inputlarımız var, o zaman screen eklememiz gerekiyor. Buna units info diyebilirsiniz ekranımıza. Daha sonra üç tane üç tane input'a ihtiyacım var. Birinci input'umu pick list yapmak istiyorum. Çünkü nereden nereye seçeceğim önemli benim için. Mile'dan kilometre, kilometre mile. O yüzden buna from diyorum. From ismini veriyorum ve bunu required yapıyorum. From ee, ve buna iki tane choice ekliyorum. Birincisi kilometre bu şekilde. İkincisi mile. Bu choice'ları ikinci e, pick listede kullanacağım. İkinci bir pick list eklediğim zaman onu da to diyeceğim. Ve her ikisini de orada kullanacağım. Görüyorsunuz şu anda yok. Kilometreyi kullanabilirim. Mile'ı da kullanabilirim. Yeniden oluşturmama gerek yok çünkü aynılarını kullanacağız. Bunlar seçildikten sonra arkadaşlar bir de number'ımız var. Number'ımız e, bizim amount'umuz olacak. Buraya amount yazıyorum. Ne kadarsa kaç kilometreyi kaç mile çevireceğiz. Bu o. Bunu da defa e, şey yapalım. Decimal place iki koyabilirsiniz. Bazen ondalık çıkabilir. O yüzden e, yok, buna, buna sıfır koyalım şimdilik. Sonuca iki koyalım. Evet, bu şekilde bir form yaptık. Şimdi amount'u hesaplamamız gerekiyor. Burada bir formül kullanacağız arkadaşlar. Amount'u hesaplarken yeni bir resource yapıyorsunuz. Formülü seçiyorsunuz ve burada result diyebilirsiniz. Tek bir result olabilir. Tek bir result. Data type'ımız burada ne olacak? Sonuç olarak bana number olarak geleceği için bu şekilde ondalık sayıyı da iki tutuyorum. Çünkü bir bölme işlemi e, olabilir. E, ondalık sayıyla çarpma işlemi var. O yüzden e, iki tutuyorum.
Şimdi arkadaşlar e, mile ve kilometre seçilmek zorunda. Required yapmıştık ama hangisi seçilmiş? O yüzden burada bir if e, gerekiyor. If e, fonksiyonu kullanarak biz e, şartımızı koyacağız. Mesela from e, kilometreden mile ise, mile'dan kilometre ise onu yapalım. İlk şartımız şu. İlk şartımız şu. E, from kısmı from kısmı kilometre ise. O zaman ne yapıyoruz? Eğer e, ilk seçilen ilk seçilen bu e, şeyimiz from'umuz, yani ekrandan seçtiğimiz from e, burada eşittir arkadaşlar. Ne ise kilometre ise buradaki kilometreyi seçiyorsunuz. Ve aynı zamanda sadece bu değil, aynı zamanda and diyorsunuz arkadaşlar. Operator kullanıyorsunuz ve burada and diyorsunuz. Aynı zamanda ekrandan seçtiğimiz to eğer neyse miles arkadaşlar eşittir diyorsunuz. Bunu da mile eşit diyoruz. Eğer buysa, yani kilometreden mile'a ise arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Şurada yapacağız. Kilometreden mile'a ise o zaman burayı yapmamız gerekiyor. Value of e, value if true, value if false. Yani doğruysa, gerçekten kilometreden mile'a geliyorsa o zaman hesaplamayı şurada yapacağız. Şimdi kilometreden mile'a çevirirken arkadaşlar ne ile çarpıyoruz? bir kilometre kaç mile? sıfır nokta altı yüz yirmi beş olması lazım. İsterseniz buraya bakın. one kilometer to mile diyelim. Ee, sıfır nokta altı yüz yirmi birmiş. Şöyle bakalım. sıfır nokta şu arkadaş. Bununla çarpabilirsiniz. Bununla çarpabiliriz. O yüzden ne yapıyoruz mesela hesaplarken bizim amount'umuzu neyle çarpıyoruz? Çarpma işlemi yine sağ tarafta var. Burada times, multiply göreceksiniz. Normalde yıldız arkadaşlar. Onu da şu rakamla çarpıyorum. sıfır nokta altı yüz yirmi beş. Eğer değilse, kilometre mile değilse, şimdi mile to kilometre de olabilir. Yeniden şurada bir if eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şurada yeniden bir if ekleyelim. If diyelim. Burada yeni bir logic oluşturacağız. Neyse e, aynı şeyi yapıyoruz şimdi. Kilometre, burada ne yapmıştık? Kilometreden mile yapmıştık. Şimdi tam tersini yapacağız. Eğer from eşittir arkadaşlar neyse mile ise bu kez. Mile seçiyorum. Ve aynı zamanda and diyorsunuz yukarıdan. Şuradan and diyorsunuz. Ve neyse e, to kısmı arkadaşlar. To'ya gelelim. To eşittir neyse kilometre ise tam tersini yapıyoruz. O zaman ne ile çarpacağız? Onu da burada yapacağız. O zaman ne ile çarpacağız? O zaman bir nokta altı ile çarpacağız. Eğer mile'dan kilometreye çeviriyorsak o zaman geleceğiz, bunu sileceğiz buradan. Amount'umuzu bulacağız. Amount e, çarpı arkadaşlar multiply seçiyoruz. Burada boşluklar bırakmanızı tavsiye ederim. bir nokta altı ile çarpıyorsunuz.
Eğer bunların ikisi de değilse o zaman amount'un kendisini koyabilirsiniz. Çünkü bir değişiklik yaşanmayacak. Demek ki kilometreden kilometreye yapılıyor ya da mile'dan mile'a yapıyor. Bir değişiklik olmaz. Bu şekilde arkadaşlar formülünüzü oluşturabilirsiniz. If içinde if var. Çünkü iki şartım var. Kilometreden mile olabilir, mile'dan kilometre olabilir. İki şartım var. If içinde if ekleyerek bu şekilde devam ettim. İkinci if'i sağ tarafa ekliyorsunuz. Çünkü birincisi olmadıysa iki, ikinciyi kontrol ederken, yani yanlış olma durumunda tekrar if'i kontrol ediyor. Bakıyor, gerçekten mile'dan kilometreye ise bir nokta altı ile çarpıyor. Değilse amount'un kendisini direkt yazıyor. Şimdi arkadaşlar bunu ekranda gösterebiliriz. Şöyle mesela hani güzel gözüksün diye bir section eklesek. Section eklesek bunu en yukarı koyabilirsiniz. Onu da iki parçaya bölseniz, sağ tarafı biraz daha küçük dört yapsanız, sol taraf sekiz parça kalsa, from to bir de amount'u bu tarafa koysak, result'ı şuraya koyacağız. Onu da arkadaşlar display text ile çok rahat yapabilirsiniz. Display text'i koyalım buraya ve adına da display result ismini verelim. O biraz önce oluşturduğumuz formülü buraya koymamız gerekiyor. Öncesinde buraya e, result diyebilirsiniz mesela. Altına da bizim o oluşturduğumuz formülü koyuyoruz. Hani biraz ortaya gelsin, sonra biraz büyük olsun e, diyorsanız, mesela şöyle result biraz daha küçük olsun diyorsanız onu da yirmi dört yapalım. Hani kalın olsun diyorsanız, result kısmı yeşil olsun diyorsanız onu seçerek onu da yeşil yapabiliyorsunuz bu şekilde. Hani isteyenler tabii ki farklı renk kullanabilirler. Tamamen size kalmış. Mavi de kullanabilirsiniz. Şu şekilde güzel bir mavi rengi alıp kullanmanız mümkün. Done diyelim ve çalışıp çalışmadığına bakalım. Evet. Unit Converter diye bir isim veriyorum. Çalışmama save yapıyorum. Run yapınca çalışmasını bekliyorum. Şimdi bakalım gerçekten çalışıyor mu? Result diyor ama içeriği göstermiyor bakın. Diyelim ki kilometreden mile'e çevirmek istiyorum. seksen kilometremiz olduğunu düşünelim. kırk dokuz nokta yetmiş bir mile'miş arkadaşlar. seksen kilometre. Tam tersini yapalım. Mile'dan kilometreye çevirelim. O zaman seksen e, mile'ın yüz yirmi sekiz kilometre olduğunu görüyoruz. Eğer mile'dan mile'e çevirseydim bir değişiklik olmayacaktı. Ya da kilometreden kilometreye çevirseydim yine bir değişiklik olmayacaktı. Burada arkadaşlar şöyle bir şart da koyabilirsiniz. Yine de gelin. Mesela e, to kısmı olabilir mesela. To, to'yu seçerken bir validate input koyabilirsiniz. Bakalım var mı? Pick list olduğu için validate input'u göremiyorum. Evet. Bakıyorum, validate input yok. Evet. Validate input olsaydı güzel olurdu. Yani birbirine eşitse bir hata mesajı verdiği. Ee, ama onu da yapabilirsiniz. Nasıl? Mesela amount'u göstermezsiniz. Amount e, şurada arkadaşlar, tam şurada amount'tan önce bir display text gösterip, yani çözüm yolları çok arkadaşlar. Şurada bir display text gösterip bunu da ne zaman göstereceğiz? E, amount'u seçmeyelim mesela. Amount'u ne zaman gösterelim? Bunlar birbirinden farklı olduğu zaman. Visibility açarsınız, e, dersiniz ki eğer mesela amount'u göster ne zaman? From from e, ama o ikili yapamıyoruz diye biliyorum. From eşittir e, kilometre ise tam biraz karışık. E, ama iki şart koyabilirsiniz. From eşittir kilometre ise to eşittir mile ise onu yapalım bakın. From eşittir kilometre ise birinci şartımız bu. İkinci bir şart ekliyorum. To eşittir neyse mile ise onu ekliyorum. Bu birinci şartımız. Ee, ya da arkadaşlar üçüncü şartımı ekliyorum. Ee, tam tersi düşünün. From eşittir miles arkadaşlar eşittir mile diyoruz. Ve e, dört tane olacak bakın. Ve to eşittir e, to'yu bulalım. To eşittir kilometre ise kilometre ise göster. Ama tabii ki burada arkadaşlar bu şekilde and olmaz. Bu mümkün değil. Bir logic eklemeniz gerekiyor. bir, bir ve iki ya da diyeceksiniz or, bunları parantez içine koyacaksınız. Çünkü ayrı ayrı bir ya da iki ya da üç ya da üç ve dört. bir ve iki ya da üç ve dört şeklinde bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar ne olacak? E, bu şekilde yaptığınız zaman amount'u o, o şekilde gösterecek. Yoksa göstermeyeceği için e, ne olacak? Hesaplama yapamayacak. Display text'e de şöyle bir mesaj yazabilirsiniz. Mesela error mesaj diyelim buna. Display text'e diyelim ki eğer bu şekilde seçmemişse o zaman e, şey diyebilirsiniz. E, işte from and to birbirinden farklı olacak diye bunu şu anda eklemiyorum. Siz kendiniz ekleyebilirsiniz. Ama amount'u saklamıştım. Onu da gösterdim. Save yapalım bakalım nasıl çalışıyor. Run yapıyoruz. Sonra from, bakın amount gözükmüyor. Kilometreden kilometre seçince gözükmüyor. Ama mile seçince geliyor arkadaşlar. Mile'dan kilometreye seçince e, yine geliyor ve biz çok rahatlıkla hesaplamamızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu çalışmamız bu şekilde.